Düşünün. Koca bir çınar ağacı düşünün. Güçlü ve kalın gövdesinden çıkan kökleri derine uzanan bir çınar ağacı düşünün. Bu ulu çınar ağacının gölgesinde tüm çocukların gülüp oynadığı ve geleceğe umutla baktığını düşünün. Dört bir yana uzanan dallarının bir ulusun egemenliğinin temeli olduğunu düşünün. Yaşadığı tüm zorluklara rağmen aklın ve bilimin ışığında güçlenerek büyümeye devam ettiğini düşünün. Bir de bu ulu çınar ağacının koca bir asrı geride bıraktığını düşünün. Ülkesinin geleceğini emanet alacak, koca nesle kol kanat geren ve egemenliğin kayıtsız şartsız timsali olan bu ulu çınar ağacı sensin aslında. 100 yılda yüzümüzün akıyla geldik bu noktaya. Seninle birlikte çıktık ve yine hep birlikte çıkacağız karanlık günlerden aydınlığa. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yıl dönümünü kutluyor. Daha nice asırlara dayanacak ulu bir çınar ağacının altında daha güzel günlerde görüşmeyi iple çekiyoruz.